Vay be! İnsanın annesinin olması ne acayip. İlk defa sesini duydum. İlk defa öptü beni. Harçlığıma zam yapar mı acaba?
Vallahi açık açık söyleyeyim, ben ümidi falan kesmiştim yani. Bir mucizeye tanıklık ettik. Nasıl uyandı böyle oynaya oynaya.
Her gece yarın sabah kalkacak hayaliyle uyuyordum.
Ya ben de çok özlemişim annemi. Hep baba baba nereye kadar? Arada bir rüyamda görüyordum ama yerini tutmuyor tabii.
Yepyeni bir hayat beni bekliyor. Hala inanamıyorum ya, annem uyandı ve ben artık annelikten tekrar ablalığa geri dönüyorum. 10 yıl boyunca yapamadığım her şeyi yapacağım. Artık hayat benim hayatım. Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim.
Vallahi bence sen öyle çok büyük hayaller kurma, çok yükseklere uçma da. Unutma ki evli ve çocuklu bir kadınsın ablacığım.
O işi ne yapacağız ya? Babam bizi ateşe attı resmen.
Ya bir şey diyeceğim. Acaba böyle yarın anneme, anneciğim sen bir rüya gördün aslında, hiçbir şey öyle değil ki falan mı yapsak?
Ya bir daha salıncağa binmesin ama. Ne olur biraz daha kalsın bizimle. Hem beni deha zannediyor.
Ben nasıl yarın peki Kanal D'de ana haber sunacağım?
E ben tiksiniyorum lokum kokusundan. Gitti lokumcu ustası oldu dedi ya. Ya yarın ortaya çıkacak ki zaten yalan.
Çıkmayacak. Yarın ben de hayatımın en zor şeyini yapacağım ve gideceğim eski nişanlıma yalvaracağım.
Aa bak doğru. Benim haber sunmam daha yüksek ihtimal ki. Senin işin var ya kızım, imkansız. Bir de çocuk yapman lazım yarına kadar.
Uf, bu çocuk nereden çıktı ya? Anneme bir şey olursa bir daha ben dayanamam. El birliğiyle bir şekilde halledeceğiz. İdare edeceğiz birkaç gün. Ne bileyim, alıştıra alıştıra söyleriz sonra. Senin iyiliğin için yaptık deriz.
Ben deha kalsam, gerçeği hiç söylemesek.
Şapşal.
Senin de işin zor abicim.
<clears throat> Şimdi ben yatağa gideceğim. Başka bir şey istersiniz mi hizmetçiden? Sıcak süt yapayım mı?
Normalde ikinizi de parçalamam lazımdı ama şu anda kimseye kızacak halim yok. Kaçın kalkın gidin yatın. Sonra da düşünün bakalım sabaha kadar biz ne halt edeceğiz diye.
Tamam. İyi geceler abla.
İyi geceler.
Hop hop. Şişt. Nereye gidiyorsunuz ya? Sen gel benimle.
Ne yapıyorsun abla ya?
Geç içeri sen de. Geç.
Ya bir dakika, o benim karım.
Aa, ayrı mı yatacağım?
Ha, ayrı yatacaksın.
Neden?
Allah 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 Allah.
Allah! Eyvah! Gül! Niye atladın yataktan? Yerde yatılır mı ya?
Ay sen ittin beni Hasan.
Ben mi?
Evet. Böyle yavaş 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 böyle yatağın kenarını kadar ittin, sonunda yatak bitti. <laughs>
Hay Allah! Demek 10 yıldır yayıla yayıla yatmaktan sonunda böyle oldu. Koca tarlada tek fideydim değil mi?
Ay.
Gel aşkım. Ay çok affedersin.
Ay.
Gel, gel aşkım.
Ay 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 ay.
Gel aşkım gel.
Ha. Ha dur gitme.
Aman hay Allah ya.
Hı.
Biraz böyle kalalım mı? Ha?
Böyle mi?
Ha. Özlemişim, hoşuma gitti.
Olur.
Ha. Hasan.
Ha.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bir hastane köşesinde tek başıma da uyanabilirim.
Olur mu öyle şey gülüm? Aşkım, biz hepimiz senin etrafındaydık. Uyanmanı bekliyorduk dört gözle.
Ben artık hiç uyuyamayacağım galiba.
Niye? 10 yıllık istikakını tamamladın ondan mı? <laughs>
Ne bileyim, korkuyorum. Ya yine uyuyup uyanmazsam? Ya yine o salıncaklarda kalırsam Hasan?
Ya kalmazsın, kalmazsın bir tanem. Sen şimdi uyu bak, gel. Rahat et, içini rahat et de gel şöyle bak. Gel yat uyu aşkım. Hem biz bir tanem. Sen şimdi uyu bak, gel. Rahat et, içini rahat et de gel şöyle bak. Gel yat uyu aşkım. Hem biz adresi öğrendik zaten. Böyle o salıncağa falan binersen ipi keser alırız seni orada. Ha?
<laughs> Canım, ben çocuklara bakmaya gidiyorum.
Çocuk, hadi bak bakalım.
Uyurken seyredeceğim.
Olur. Gül. Dikkat et, deli yatıyorlar ha. Teperler.
Ay!
Anne! Sen misin?
Benim gel. Gel. Gel, korkuttun mu? Ah canım ayol ah. Gel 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 otur ay. Ay.
Alışkın değilim tabii.
Tabii ya. Alışacağız yavrum, alışacağız birbirimize. Ah damağın kaldı. Ha yap. Yap ha. Oh. Oh yavrum.
Heyecandan uyuyamadım ya.
Ha.
Anneli hayat nasılmış düşündüm öyle.
Ah canım benim, çok güzeldir anneli hayat. Bak göreceksin. Hiç bırakmayacağım artık seni. Oo.
Anne, Murat. Ay siz de mi uyumadınız?
Uyandırdım mı seni?
Aa, ne yapıyorsunuz gece gece?
Oh. Oh.
Vay, pijama partisi mi var?
<laughs> Ay hepinizi uyandırdım mı ayol?
Babanı zorluyor. Hep horluyormuş. Bundan sonra hepinizi yatağa yatıracağım, uyutacağım, öyle gideceğim ben odama.
Ya biraz daha otursak, öyle yatsak.
Hı. Olur. <laughs> O zaman bir yandan seveyim, bir yandan sıkıştırırım seni. Oh seni de, seni de, seni de, seni de.
Ya ben burada kaldım ya.
Oh seni de ayağımda sallarım gel. Kocaman. Gel çupur. Çupur, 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 çupur.